Değil mi Kudani?
Hı?
Biz kendimize geziyoruz.
Niye biz koyuna gitmiyoruz?
Gidelim, evde çay var, çay içelim.
Ne?
Evde çay içelim.
Yok ki.
Gidelim bak, Abdullah dayı şimdi aradı. Dedi gelin çay var.
Niye?
Dedi gelin evde çay var.
Niye?
Gidip çay içelim.
Ne değişelim?
Hı?
Ta sen tutturdusun ağzım yanar.
Ağzın mı yanar?
Hı hı. Tutturma.
Tamam, çok doldurmayacağım. Az bir şey dolduracağım.
Hı hı.
Ağzın yanmasın.
Abisi doldur. Tutturdun mu ağzım yanmasın.
Ağzın yanmasın.
Hı hı.
Ha, ağzını göster. <laughs> Kurban olurum bak benim kocam.
Koyun yine.
Ay, evet koyun.
Bir yine koyun.
Evet. Yine koyun var.